Hürriyet. Beşiktaş ve Galatasaray'ın Amir Hadziahmetovic transferi için yaptığı son teklifler yönetim kararıyla. Galatasaray, Konyaspor'un başarılı orta saha oyuncusu Amir Hadziahmetovic için teklifini üç nokta beş milyon euro bonservis bedeli artı takas yoluyla oyuncu olarak revize etti. beş milyon euro bareminin altına düşmek istemeyen Konyaspor ise anlaşmaya takas yerine sonraki satıştan pay maddesi ekletmek istiyor. Bosnalı oyuncu ayrılmak istiyor. Orta sahada forma rekabeti ve kaliteyi arttırmak adına Bosnalı oyuncuyu isteyen Galatasaray, Hadziahmetovic için üç nokta beş milyon euro önerirken Konyaspor bu rakama transfere onay vermek istemiyor. Yeşil Beyazlılar sezon başı tekliflere kapılarını kapatsa da yirmi beş yaşındaki futbolcunun ayrılmak istemesi sonrası teklifler değerlendiriliyor. Hadziahmetovic'i isteyen üç kulüpten en iyi teklifi Burnley verirken Beşiktaş'ın transferde bastırdığı ifade edildi. Yerli matematiği nedeniyle sıkıntılı olan Galatasaray'ın ise Uğur Çiftçi transferini çözmesi durumunda rotasını yeniden şekillendireceği öğrenildi. Gözden kaçmasın. Başkan Özgökçen, taraftarın istifa istemesi gayet doğal, haberi görüntüle. Beşiktaş son teklifini belirledi. Kulüpler arası görüşmeler sürerken transfer için masada yer alan Beşiktaş ise süreçle ilgili yönetimsel bir karar aldı. Beşiktaş'ın Amir Hadziahmetovic için Konyaspor'a yaptığı son teklifin geri çevrilmesinin ardından yeni teklif yapmama kararı aldığı iddia edildi. Siyah beyazlılar, bonuslarla birlikte üç nokta beş milyon euro artı bir kiralık oyuncu önerisinde bulunmuştu. Gözden kaçmasın. Jorge Jesus'a kadro eleştirisi, Fenerbahçe'de bazı oyuncular imtiyazlı, Galatasaray'da başarının sırrı muhteşem dörtlüde haberi görüntüle. Gözden kaçmasın. Son dakika, Galatasaray'da Haris Seferovic'in ayrılığa şartlı onay haberi görüntüle. N T V Spor. Dursun Özbek'ten Florya müjdesi. Yukarı yönlü eğilim Spor Toto Süper Lig puan durumu yukarı yönlü eğilim. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, Divan Kurulu'nda açıklamalarda bulundu. Futboldaki değerlerinin arttığını söyleyen Özbek, takımımızın iyi performansı sayesinde futboldaki değerimiz artıyor. Sezon başında dünya piyasalarından sadece bir futbolcumuza teklif vardı, o da çok büyük bir rakam değildi. Haziran ayında sadece bir futbolcumuza talep vardı, düşük bir teklifti. Bugün ise beş altı oyuncumuza hatırı sayılır transfer teklifleri alıyoruz, dedi. Zor dönem vurgusu yapan Dursun Özbek şöyle konuştu, naklen yayın gelirleri geçen seneye kıyasla son derecede geride kaldı. Hatta yedi sekiz sene evvel Galatasaray Başkanı iken aldığımız galibiyet primi, iki nokta üç milyon Y D I. Bugün yine aynı rakam. Başkanlığım dönemimde naklen yayın ihalesinde, Kulüpler Birliği olarak beraber çalıştık. beş yüz milyon dolar mertebesinde bir naklen yayın geliri planladık ve anlaşma öyle imzalandı. Bugün geldiğimiz noktalar yaklaşık yüz yirmi milyon dolar çerçevesinde. Galatasaray'ın geçtiği zor dönemi daha iyi anlayabilmek için bazen rakamları da konuşmak gerekiyor.
Sportif A Ş, son altı ayda iki yüz elli milyon T L zarar açıkladı. Sponsorluk gelirlerimizde düşüş var. En önemli katkıyı veren kısımlar forma göğüs, stadyum isim hakkı. Bunlar geçtiğimiz senelerden geliyor. Yapılan T L anlaşmalar çerçevesinde rakamlar, enflasyona yenik düştü. Biz bunları yenilebilirdik. Geldiğimiz günden beri ve hala süren çalışmalar çerçevesinde maalesef istediğimiz rakamlara ulaşacak yenilemeyi yapamadık. Galatasaray'ın sportif manada başarılarını sürdürmek için canla başla çalışıyoruz. Florya müjdesi. Scout ekibindeki yeni yapılanmadan bahseden Galatasaray'ın en tepedeki ismi, Sayın Erden Timur, önümüzdeki hafta, son derece doyurucu bir şekilde Scout ekibimizin yeni yapılanmasını çok detaylı bir şekilde anlatacak, ifadelerini kullandı. kırk sene sonra artık Galatasaray'ın gerek altyapısının, gerekse A takımının yeni tesislere taşınması için çalışmalarımızı sürdürüyoruz, diyen Dursun Özbek şöyle konuştu, G S L O Residence'in yüzde yetmişi lansman günü satılmıştı. yüzde otuzunu da önümüzdeki günlerde satışa çıkaracağız. Mecidiyeköy projesi bizim motor projemiz. Galatasaray'ın önümüzdeki otuz yıllık geleceğini hazırlamak için gereken finansman desteği verecek en önemli proje. Florya projesi de aslanlar gibi yürüyor. Sadece prosedür çalışmaları çerçevesinde önümüzdeki bir iki hafta içerisinde Florya'nın tapusunu alacağız. Her şey hazır. Galatasaray Başkanlığı ağlama yeri değil. Hayatımın hiçbir döneminde kendimi bu kadar güçlü hissetmedim, diyen Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, bu desteğin büyüklüğü için tüm Galatasaray camiasına teşekkür ediyorum. Galatasaray Başkanlığı ağlama yeri değil, buraya geldiyseniz bunun altından kalkmanız ve kulübü layık olduğu şekilde yönetmeniz lazım. Ne yaparlarsa yapsınlar doğruları söyleyeceğiz, açıklamasını yaptı. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.